Varlık ve gerçeklik üzerine hiç düşündünüz mü? İşte bütün hayatını bu sorgulamayla geçiren bir filozof var. Parmenides. Hiçliğin felsefesi. Antik Elea kentinde genç bir öğrenci olan Thales, Parmenides'in öğretilerini merak ediyordu. Bir gün Thales, Parmenides'in tapınağına giderek ona düşüncelerini sordu. Thales, Parmenides'e, "Sizce var olanın yok olması mümkün müdür?" diye sordu. Parmenides, genç öğrenci Thales'i tapınağın avlusuna götürdü. Avlunun ortasında büyük ve ağır bir taş vardı. Parmenides, Thales'e taşa dikkatlice bakmasını söyledi. "Bu taşı görüyor musun Thales? Bu taş, varlığın sembolüdür. Şimdi gözlerini kapat ve taşın yok olduğunu hayal et." Thales gözlerini kapattı ve taşın yok olduğunu hayal etmeye çalıştı. Ancak zihninde taşın yerini dolduracak bir boşluk hayal edemedi. Bir an sonra Thales gözlerini açtı ve taşın hala orada durduğunu gördü. "Gördün mü Thales? Taşın yok olduğunu hayal etmek bile zor. Çünkü var olan hiçbir şey gerçekten yok olamaz. Her şey varlıkla doludur ve varlık sürekli olarak mevcuttur. Varlık zamanın başlangıcından beri mevcuttur ve sonsuza dek sürecektir. Hiçlik, zihinlerimizi kandıran bir illüzyondur. Gerçeğin kapılarını aralamak için aklın derinlerine inmeli, duyuların yanılsamalarına kulak asmamalıyız." Felsefe evrenine hoş geldiniz. Bu içerikte en çok merak edilen antik çağ filozoflarından biri olan Parmenides'i tanıyacağız. Parmenides, milattan önce beşinci yüzyılda yaşamış olan önemli bir antik Yunan filozofudur. Güney İtalya'da bulunan Elea kentinde doğmuş ve burada Elea okulunu kurmuştur. Parmenides, özellikle varlık ve değişim konusundaki düşünceleriyle tanınır. Parmenides'in felsefesi, varlık birdir ve değişmez prensibine dayanır. Ona göre gerçeklik tek bir bütün olarak mevcuttur ve bu bütünlük değişmez. Parmenides, duyusal dünyanın yanıltıcı olduğunu savunur. İnsanların duyularıyla algıladıkları değişim ve hareketlerin aslında bir illüzyon olduğunu ileri sürer. Parmenides'in düşünceleri, akıl yoluyla gerçeğe ulaşmanın mümkün olduğunu savunan rasyonalist bir yaklaşımı temsil eder. Ona göre gerçek bilgi sadece akıl yoluyla elde edilebilir, duyular ise bizi yanıltır. Parmenides'in bu görüşleri sonraki filozoflar üzerinde büyük bir etki yaratmıştır. Parmenides'in felsefi eserlerinden biri olan Doğa Üzerine adlı şiiri, onun düşüncelerini en iyi anlatan eserlerden biridir. Bu eser iki bölüme ayrılır: Gerçeklik yolu ve görünüş yolu. Gerçeklik yolu, varlığın bir ve değişmez olduğunu savunurken, görünüş yolu ise duyusal dünyanın yanıltıcı olduğunu açıklar. Parmenides'in öğrencilerinden biri olan Zeno, hocasının düşüncelerini savunmuş ve paradokslar yaratarak duyusal dünyanın yanıltıcı olduğunu göstermeye çalışmıştır. Zeno'nun paradoksları, hareket ve değişim kavramlarını sorgulayan ünlü düşünce deneyleridir. Parmenides'in varlık anlayışı, Platon ve Aristoteles gibi sonraki büyük filozoflar üzerinde derin bir etki bırakmıştır.
Platon, Parmenides'in düşüncelerini kendi idealar teorisiyle birleştirirken, Aristoteles ise Parmenides'in varlık ve değişim konusundaki görüşlerini eleştirmiştir. Parmenides'in felsefesi aynı zamanda varlık bilim, ontoloji alanında önemli bir katkı olarak kabul edilir. Varlığın ne olduğu ve nasıl var olduğu konusundaki tartışmalar Parmenides'in düşünceleriyle şekillenmiştir. Parmenides'in felsefi yolculuğu yalnızca varlık ve değişim konularında değil, aynı zamanda bilgi ve gerçeklik kavramlarında da derinlemesine bir sorgulamayı içerir. Onun düşünceleri insanların evreni ve kendilerini anlamalarına yeni bir perspektif kazandırmıştır. Parmenides'in yaşamı boyunca felsefi düşüncelerini yaymak ve öğrencilerine aktarmak için büyük çaba harcadığı bilinmektedir. Elea Okulu onun düşüncelerinin merkezi haline gelmiş ve burada birçok filozof yetişmiştir. Parmenides'in felsefesi, insanlık tarihindeki büyük düşünsel dönüşümlerden biri olarak kabul edilir. Değişmez ve tek bir varlık anlayışı, duyuların yanıltıcı olduğu savı ve akıl yoluyla gerçeğe ulaşma prensibi, onun felsefi mirasının temel taşlarıdır. Parmenides'in annesi Kleobulina, tanınmış bir antik Yunan şairiydi ve oğlunun entelektüel gelişiminde büyük rol oynadı. Parmenides gençlik yıllarında bir asker olarak görev yapmış ve bu deneyimlerinin felsefi düşüncelerine katkı sağladığı söylenir. Parmenides'in felsefesine göre hiçlik diye bir şey yoktur. Varlık her zaman vardı ve hep var olacaktır. Parmenides'in düşünceleri o dönemde yaygın olan Herakleitos'un her şey akar, Pantarei felsefesine doğrudan bir karşıtlık oluşturur. Parmenides bir gece rüyasında tanrıça Aletheia'nın kendisine görünerek ona gerçekliğin doğasını açıkladığını iddia etmiştir. Bu rüya onun Doğa Üzerine adlı eserinde önemli bir yer tutar. Parmenides'in düşünceleri Hindistan'ın Advaita Vedanta felsefesi ile benzerlikler taşır. Her ikisi de tek bir gerçekliğin var olduğunu savunur. Parmenides'in felsefesi modern bilim insanları ve filozoflar tarafından hala tartışılmakta ve incelenmektedir. Einstein'ın görelilik teorisi, Parmenides'in zamanın illüzyon olduğu fikrini kısmen doğrular niteliktedir. Parmenides, yaşamının son yıllarını Elea'da geçirerek burada öğrencileriyle birlikte felsefi çalışmalara devam etmiştir. Parmenides'in düşünceleri Doğu ve Batı felsefesi arasında bir köprü görevi görür. Parmenides'in yaşamı ve felsefesi, Antik Yunan'ın altın çağında önemli bir yer tutar ve düşünsel mirası günümüze kadar ulaşmıştır. Parmenides sadece bir filozof değil, aynı zamanda bir şair olarak da kabul edilir. Felsefi düşüncelerini şiirsel bir dille ifade etmiştir. Onun düşünceleri insanların evreni ve kendilerini anlamalarına yeni bir perspektif kazandırmıştır.
Parmenides'in felsefi yolculuğu sadece kendi döneminde değil, sonraki yüzyıllarda da derinlemesine etkiler yaratmıştır. Parmenides'in hiçlik kavramına karşı olan tutumu, var olanın yok olamayacağını ve var olmayanın ise var olamayacağını savunur. Parmenides'e göre evrende hiçlik diye bir şey yoktur, her şey varlıkla doludur ve varlık asla yok olamaz. Bu düşünce varlık ve yokluk arasındaki sınırları net bir şekilde çizer ve metafizik tartışmalara yeni bir boyut kazandırır. Parmenides'in felsefesi sadece bir ontolojik sorgulama değil, aynı zamanda varlığın sürekliliği ve kalıcılığı üzerine derinlemesine bir düşünce sistemidir. Parmenides, hiçlik kavramını reddederek varlığın mutlak ve değişmez olduğunu savunur. Bu yaklaşım sonradan gelen birçok filozofun düşüncelerine ilham kaynağı olmuştur. Parmenides'in düşünceleri materyalizm ve idealizm gibi farklı felsefi akımlara da etki etmiştir. Parmenides'in öğrencileri ve takipçileri onun felsefi mirasını sürdürerek Elea Okulu'nun düşüncelerini genişletmişlerdir. Parmenides'in etkisi sadece Antik Yunan'da değil, dünya çapında filozoflar ve düşünürler arasında hissedilmiştir. Günümüzde felsefeyle ilgilenen oldukça az sayıda özel insan bulunmakta. Siz de onlardan biriyseniz ve hala abone değilseniz, Felsefe Evreni'ne abone olmayı unutmayınız. Felsefe Evreni Türkiye'nin en geniş kapsamlı felsefi aydınlanma platformudur. Siz de bu dayanışmaya aboneliğinizle, beğeni ve yorumlarınızla destek olabilirsiniz. Gelecek içeriklerimizde görüşmek üzere, felsefeyle kalınız.